Mustafa kelebeklere bak.
Çekiyor mu?
Görüyor musun kelebekleri böyle?
Kelebeklerini görüyorum da çekiyor mu?
Ha?
Çekiyorum diye bakıyorum da. Kelebekler kafamda geliyorlar.
Kafamdalar mı? Bak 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 kelebeklere bak.
Aramıza girdi. Dererem.
Çok güzelsiniz.
Kepelekler. Kepelek diyorduk biz buraya. Siz?
Kepelek mi?
Tabii.
Kelebek.
Yok kepelek.
Hayır.
Hayır kepelek.
Bu şey. Limon çiçeği.
Hı hı.
Bunu biliyorsun.
Yes, aynen doğru.
Sisi'nin de varmış limon çiçeği.
Evet.
Bunlar üç yapraklı yonca gibi mi?
Bu aynen yonca gibi ya.
Evet evet, bak labirente bak.
Evet, labirenti görüyor musun?
İstikamet labirenti.
Uçsuz bucaksız ova var. Şarap tarlaları. Hep uzun uzun.
Çok güzel bir fauna flora var değil mi? Şurada havadan bakış, ay, işte yukarıdan bakış varmış, gidelim mi?
Bakalım, bakalım. Bakalım yukarıdan bakışa.
Panorama.
Yes.